Ee, Sanalkurs sakinlerine merhaba arkadaşlar. Ee, şu an ilk görüntülü anlatımımı yapıyorum. Tamamen e, doğal bir anlatım olacak. Ee, lütfen kimseye anlatım tarzımı yadırgamasın. Anlaşılabiliyorsam ne mutlu bana. Ee, konumuz After Effects'le intro yapımı. Basitçe yazılara efekt uygulayarak hoş bir intro yapmaya çalışacağız beraber. Ee, şurada benim yapmış olduğum bir intro var. Öncelikle bunu size şöyle kısaca göstermek istiyorum. Evet. Render biraz yavaş. Evet. Hala bekliyoruz. beş on saniye sonra tamamen renderlemiş olacak. Evet. Çok karmaşık gelebilir ama gayet basit ve hızlı bir anlatım olacak. Eğer e, uygulamanızı benimle birlikte, anlatımla birlikte yaparsanız daha iyi verim elde edebilirsiniz. Şu an benim daha önceden yapmış olduğum yazının bitmesini bekliyoruz. Nasıl bir şey olduğunu görelim. Bu yapacağımız introyu, evet, bu yapacağımız introyu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Değişik formatlara çevirerek. Evet, şu an bakıyoruz arkadaşlar. Ben oynatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi blurlu kayan hoş bir yazı efekti. Evet. Şimdi ilk önce bir kompozisyon açıyoruz. Ayarlarımız buradaki gibi olacak. Kompozisyonumuza bir isim veriyoruz. İsmi intro olsun. Evet, intro kayan yazı diyoruz. OK dedik. Evet, şu an çalışma alanımız burası. Text tuşuna basılı tutuyoruz ve buraya bir kez tıklayarak yazımızı yazıyoruz. Ne yazalım? Ben sanal kurs için hazırladığım için, sanal kursu hazırladığım için sanal kurs yazıyorum. Yazımızı ortalıyoruz ve buradan karakteri istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Evet, değişik bir yazı stili. Maksat hoş görünsün. Evet, böyle iyi.
Evet. Yazımızı ortaladıktan sonra şimdi yazımıza az önce gördüğünüz, şuradaki gördüğünüz efektleri vermeye geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar kayan yazımız geliyoruz. Şimdi buradan alt seçeneklere bakaraktan Animate butonundan Scale diyoruz. Scale kısmını yaptıktan sonra buradan Add kısmından Property Opacity diyoruz. Tekrar Add kısmından Blur diyoruz. Bu verdiklerimiz ee, şuradaki blur'u ve ve görünüm değerlerini değiştirecek. Evet, tekrar dönüyoruz. Evet, blur'umuzu dedikten sonra buradan scale'i dört yüz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yazımız büyüdü. Opacity ayarını, yani şunu sıfır yapıyoruz. Yazımız şu an kayboldu. Bunu biraz yükseltirsek yazımızı burada görebilirsiniz. Bunu tekrardan e, düzelteceğiz. İlk önce on beşlerde falan kalsa fark etmez. Evet. Blur'u buradan yüz yapıyoruz. Enter diyoruz. Şimdi More Options kısmına tıklıyoruz. Şunu, yani şurada Grouping Alignment yazan yeri eksi elli yapıyoruz bu değeri. Şu kısmı Anchor Point Grouping kısmını Line diyoruz. Şimdi Range Selector kısmından Advances ve burada Shape olması lazım. Evet. Shape'i de Ramp Down diyoruz. Şimdi sıra geldi animasyonumuzu son şeklini vermeye. Bazen tutukluk yapıyorum arkadaşlar ama bu işte Camtasia Studio'yu iyi kullanmamdan dolayı bazen böyle telaş yapabiliyorum kendi kendime. Evet. Şimdi nerede kalmıştık? Önce bir durduralım.
Evet. Range selektörün altında offset var gördüğünüz gibi. Şimdi az önce yaptığımız bütün değerleri burada görebiliriz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi yazımıza bütün efektlerimizi verdik. Şimdi bunu animasyon haline getirmek. Evet, sıra bunda. Offset'imizi yüz yapıyoruz ve buradaki saate bir kez tıklıyoruz. Timeline'da bunu ileriye doğru alıyoruz. Ben şöyle onlara getirdim. Ve bunu sıfır yapıyoruz bu değeri. Evet, şu an animasyonumuz oluşmuş durumda. Evet, bu animasyonumuza değişik efektler vermek istiyorum. Tekstimiz hazır. Yani kullanacağımız ana animasyon text üzerinde hazır. Evet, gördüğünüz gibi bütün ayarları az önceki gibi yapıyorsunuz. Şimdi buradan layer kısmından New Solid diyoruz. Renk, istediğiniz bir rengi seçebilirsiniz. Ben biraz değişik olsun diye şöyle mavilerde. Bunu seçtikten sonra bunu yazımızın alt kısmına koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi yazımız bu mavi line'ın, e, mavi solid'in üzerinde. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar bir tane solid yapıyorsunuz. Bunu siyah yapıyoruz. OK diyoruz. Efekt kısmından Generate Lens Flare diyoruz. Gördüğünüz gibi bu lens flare'ı yazımızın altına alıyoruz ki yazımız üstte kalsın. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bu lens flare'imize animasyonumuza ekleme yapıyoruz. Yazımız sağdan sola doğru oynarken lensimiz de soldan sağa doğru kaysın yazımızla orantılı bir şekilde. Buradan Flare Center'e şuradaki saate bir kez tıklıyoruz. Timeline'ımızı ileriye alıyoruz. Lens flare'imizi şöyle sola doğru, sağa doğru götürüyoruz. Gördüğünüz gibi bu da hazır. Ondan sonra çıktımızı alıyoruz arkadaşlar. Bunun için de Kompozisyon diyoruz. Pre-render diyoruz. Burada render ayarlarımız çıktı. İsterseniz şuraya tıklayıp buradan istediğiniz formatta çıktı alabilirsiniz. QuickTime veya M P E G, M P E G iki, JPEG Sequence, Animated GIF olarak veya Windows Media. Bu size kalmış şey. OK dedikten sonra buradan render diyoruz ve çıktımızı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu ilk anlatımım olduğu için çok çok eksikliklerim olmuş olabilir. Ama ee, inanıyorum ki daha ilerleyen zamanlarda daha hoş, daha açıklamalı, ayrıntılı anlatımlar yapabileceğim. Bir ikincisi, anlatımlarımda belki biraz takılmış olabilirim. Bunun sebebi de ben Almanya'da olduğum için ilk kullandığım After Effects programı e, haliyle Almancaydı. Yalnız şu an e, yani Türkiye'de tüm arkadaşlar da hemen hemen bütün arkadaşlar da İngilizce After Effects olduğu için ben sırf sizler için İngilizce After Effects'le çalışmak zorundayım. Yani anlatımlar için. O bakımdan bazen takıldığım yerler olabilir. Bunu da mazur görün. Herkese iyi çalışmalar.